Hoş geldin Burcu. Hangi şarkı?
Bal Böceği.
Bal Böceği. Ay ne kadar mutlu oldum. Bal Böceği. Hadi bakalım çocuklar. Hadi bakalım, mikrofon senin.
Oldum.
Dolaştım şu alemi. Ah güzelim.
Senin gibi bir vefasız Ben.
görmedim ben. Özsüzü kitapsız alemi. Bal böceğim senin gibi bir vefasız görmedim ben.
Şu
dağlarda çiçek oldum aşkından sarardım soldum. Bakmadın bana bal böceği. Benden daha iyi söylüyor. Yollarına toprak oldum, sen bastıkça ben kavruldum. Görmedin beni bal böceği.
Seni gidi kim çekecek bu
bal böceği, bilmeceyi, ateşte yanar pervane ben
oldum
Hele gel, hele gel, bir gece vakti koynuma gel. Hele gel, hele gel, bir gece vakti
koynuma gel. Ama benim adım Babacı, bekleyemem ben bu geceyi. Seni de koynuma giyeyim ama sonra da yine mi?
Hele gel, hele gel, ben razıyım zorlama gel.
Hele gel, hele gel, bir gece vakti koynuma gel. Ama benim adım Babacı, bekleyemem ben bu geceyi. Seni de koynuma giyeyim ama sonra da batım yine mi?
Çok büyük alkış, çok çok çok.